Genişe alıyor ha, dikkat et.
Bugün Ilgaz'a geldik arkadaşlarımla. Çok güzel hava, sürekli kar yağıyor. Geldiğimizden beri kar yağıyor. Pist de çok güzel, çok eğlendik. Ee, güzeldi genel olarak Ilgaz. Sevdik, herkese tavsiye ederiz.
Manzarayı nasıl buluyorsunuz burada?
Çok güzel buluyorum. Ee, kaldığımız yerin de manzarası çok güzel zaten. Güzel yani.
Manzara gerçekten çok güzel. Pisti gerçekten çok güzel. Çok güzel aktiviteler yaptık bugün arkadaşlarımızla. Genel olarak beğeniyoruz. Manzarası da çok güzel. Gayet güzeldi yani günümüz.
on senedir snowboard yapıyorum. Ee, bu sene ilk kez Ocak ayında geldim. Normalde Şubat'ta geliyorduk. Şubat'ta daha güzel oluyor kar ama. Kalınlığı da. Bilmiyorum artık iklim değişikliğinden midir. Pist güzel ama yukarıdaki büyük pistin açılmasını daha çok tercih ederiz. Yurdum Tepe'ydi sanırım adı. Güzel, seviyorum. Orman e, manzarası da güzel buranın hani. E, pist de biraz daha büyük olursa daha güzel olur diye düşünüyorum hani. Daha çok kişi gelir diye düşünüyorum.
Kar yağışını nasıl buluyorsun?
Valla şansımıza iyi yağdı.
Manzarayı.
İki gündür iyi yağıyor. Normalde yoksa çok inceydi kar kalınlığı. Ee, inşallah böyle devam eder. Biz de devam edebiliriz kaymaya.
İzmir'den geldiğinize değdi anlaşılan.
Değdi değdi, çok dua ettik zaten kar yağsın diye. O kadar yol geliyoruz hani. Ee, iyi oldu yani şükür. Kar da yağdı. Yüzümüzü güldürdü Allah valla.
Bir de basına herhangi bir indirim.
Hayır, şöyle.